Selamun aleyküm değerli izleyicilerim. Emine'nin Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Bizler de gördüğünüz gibi iyiyiz, şükürler olsun. Bugün yine bir işe başladım, bir temizliğe. Yukarıyı tamamen bitirdim. Ondan sonra yeni yemek yedik, bulaşığı toparladım, aşağı indim. Bugün düşündüm acaba benim videom var mıydı diye. Ama bugün videom yoktu. O yüzden de videomu çekeyim, kanalım boş kalmasın dedim. Şöyle gördüğünüz gibi çiçekler açtım canlarım. Şöyle çiçekli, ne bu? Çiçekli eteğimi giydim. Üzerine şöyle bir tülbent kapattım. Normalde bunun altında şeyim vardı şöyle. Görünür mü bilmem. Şöyle yeşil, ne bu? Eşofman tarzı bir şey vardı altında. Eşofmanım vardı ama şu üzerindeki tunik kısaydı. O yüzden üzerime bu eteğimi çektim. Videomu çekene kadar böyle durmak istedim. Videom bittikten sonra inşallah çıkaracağım. Daha rahat olacağım. Şimdilik böyle çiçekler açtım yani. Sizlere de böyle göstermek istedim. Bayağıdır etek giymiyordum. Bu eteğimi yani. Uzun zaman olmuştu. Bu eteğim var ya çok rahat. Aşırı rahat bir etek. Şöyle bir de görüntüsü güzel olsa aslında ben hep giymek isterim ama görüntüsü çok güzel değil. Şöyle gördüğünüz gibi her yeri çiçekli. Çok renkli. Üzerime de şey yapıyor, yapışıyor çünkü altında eşofmanım var. Bu arada canlarım şöyle sizlere çiçeklerimi göstermek istiyorum. Şurada yeni bir tane daha çiçeğim var. Evet, bu da yeni çiçeğim. Şöyle görüyorsunuz. Bunu da tutturmak için stilledim bakalım eğer olursa. Olmazsa da yapacak bir şey yok, atacağım artık. Geçenlerde Yusuf yine böyle getirmişti. Bunu bizim burada çiçekçi var. Bunları çöpün dibine bırakıyor. Bunda saksısı yoktu. Ama dibindeki toprağıyla beraber çöpün dibine bırakmış yan tarafına. Ondan sonra ben çöp döktüm geldim. Ben getirmemiştim. Sonra bir de ekmek çöpleri. Ekmek çöpü demeyeyim ama şöyle ekmekleri, kuru ekmekleri ben biriktiriyorum. Onları da çöpün dibinde böyle bir kenar var. Oraya asıyoruz. Değişik bir ses geldi. Oraya asıyoruz. Oradan da tavuğu olanlar ya da hayvanlar olanlar götürüyor. Onlar evde kalmış. Yusuf'a dedim ki bunları at gel oğlum dedim. O da gitti. Gitmişken bu çiçeği de getirmiş gelmiş. Geçen de zaten aynısından vardı. Onu atmıştık o böceklenmiş diye. Bu da bilmiyorum yaşar mı ölür mü bilmiyorum ama biraz şöyle dursun. Şöyle evimizi biraz süslesin. Şurada da olabilir ama çok geniş bir çiçek. Ayağım üşüyor kızım. Hadi git de üstünü giy. Bu arada ne yapıyorum? Balkonumu temizleyeceğim. Sizlere de o yüzden video çekmek istedim. Şöyle kameramı ne tarafa kursam bilmiyorum. Hangi açıya kursam. Önceden balkonda video çekmeye utanıyordum. Niye biliyor musunuz? Çünkü şöyle cam yoktu ya. Herkes beni izliyor gibi geliyordu. Konuşamıyordum. Ama şimdi görüyorsunuz hiç utanmıyorum. Çünkü artık cam var. Kimse beni göremez. Bilmiyorum ya. Vallahi ben de utangaçlık var, gitmedi. Bir türlü gidemedi yani. Bir türlü şöyle alışamadık. Alıştık ama şunları kaldıralım da yasak şey falan olur. Görünmesin yani, benim değil, eşimin.
Zeynep Nisa bir çorap giy. Şu an cam var. Beni kimse görmüyor ve çok rahatım. Yani şu an ne yapacağım? Burayı nasıl temizliyorum biliyor musunuz? 3 güne bir burayı tamamen kaldırıyorum. Halısını, şu yastıkları, çiçekleri hepsini odaya koyuyorum. Burayı güzelce silip süpürüyorum. Sonra seriyorum. Buradan çıkıyorum. Bir de toz alıyorum. Burayı böyle temizliyorum. Bugün de videom kısa bile olsa çekmek istedim. Şöyle şunları içeri götüreceğim. Bunları balkonumuz yeni yapıldığında kayınvalidem vermişti. Balkonunuza hani koyun orada kullanın diye. Şunlar, şöyle göstereyim şu yastıkları. Şunlardan. Kayınvalidem vermişti. Şimdi de hala kullanıyoruz. Dur aşkım, ne oldu? Bulamadın mı çorap? O olmamış ama ayağına. Zeynep, Zeynep ne böyle kat kat giyen Zeynep? Efendim oğlum? Ne pekmezi? Ne yapacağım pekmezi? Acıktın mı? Oğlum şaşırma, daha yeni yemek yedik ya. Tamam ben birazdan çıkınca hallederim. Yusuf lütfen düşürüp durma annem. Bak daha yeni temizledim indim lütfen. Oğlum şimdi yemek yedik. Lütfen beni yorma, ben video çekiyorum. Şimdi burayı temizleyeceğim, sonra gelip yapacağım, tamam mı? Koy oraya.
Yapamamış.
Daha az önce şu an yani 5 dakika önce sofradan kalktık. Kuru fasulye pilav yapmıştım. Yusuf bir tabak fasulyesini de yedi, pilav da yedi. Şu anda da diyor ki acıktım pekmez yiyeceğim diyor. Pekmezi muhtemelen tahin pekmez yemek istedi. Ama pekmezin kavanozunu açamaz. Açarken kırar ve çok fena olur yani. Çünkü ben pekmez bulaşını hiç sevmem.
Tabımı yap, tabımı tabımı.
Daha önce Zeynep Nisa bir mutfağa öyle pekmez döktü. Bir tabak dolusu. Valla aşırı böyle şey geldi. Bir değişik oldum yani. Çok yorulmuştum onu temizlerken.
Kayıyor.
Çünkü her tarafa bulaştı.
Kayıyor.
Temiz siliyorum siliyorum sarısı gitmiyor. Altını sarısını siliyorum gitmiyor. Sonra halıyı köşe taraflarını hep şeye koydum. Domestoslu suya. Domestos derken yani boy götürme olan değil. Marka olarak değil yani. Sadece çamaşır suyu diyeyim. Ona koydum. Bir türlü kalkmamıştı ve o gün çok zor bir gün geçirmiştim yatana kadar. O pekmezin kokusu, ellerimdeki tahrişler yani deterjan tahrişi unutulmazdı. O yüzden Yusuf'a diyorum şu an şey yapma diye. Yeme diye. Bu acaba halıyı çırpsak mı dışarıda? Balkonda. Şurada. Durun. Kameramı buraya kurayım da çırpalım biz bunu. Zaten bu hafif bir halı. Geç aşkım içeri sen. Geç hadi anneciğim içeri. Geç bebeğim. Burası sıcak oluyordu canlarım normalde ama bugün ne yaptım biliyor musunuz? Bugün camı açık unutmuşum. İşte sabahtan açtıydım havalansın diye. Şimdiye kadar açık kalmış. O yüzden de şu an burası buz gibi. Zeynep Nisa dur kızım. Şöyle cama doğru tutalım. Dur kızım. Dur bakalım bebişko. Şu halıyı seriyorum buraya da canlar. Bu normalde oturma odasının halısı ama. Zeynep çekil kızım, halı çırpacağım. Sen içeri geç. İçeride beni bekle, içeride geç.
Ne ayağım?
Ayağın üşür. Hadi git de bir çorap giy, yürü.
Ayağım bu gibi.
Buz gibi tabii, çorap giy çorap. Halı büyük ya, anca bu kadar çırpılıyor. Ay. Normalde halı çırpmayı çok severim. Sizler halı silkelemek diyorsunuz da biz çırpmak deriz. Halı çırpmayı normalde çok severim. Ama bu halı beni yordu çünkü şurası kapalı ya, geniş değil. O yüzden şey yapamadım. Hayır anneciğim, perdemiz kopabilir. Kızım. Kızım siz inadınıza mı yapıyorsunuz çocuğu? Hı?
Ne?
Hayır. O yaptığın hareket çok yanlış.
A, U.
Zeynep mesela perdeye tutmuş, perdeden şöyle asılarak sallanmaya çalışıyor. O da perdeyi koparacak. Hiç olaysız bir videomuz yok canlarım, gördüğünüz gibi. Acaba şöyle yapsam, kamerayı işten kursam siz beni görebilir misiniz? Şöyle yapsak. Olmuyor. Dur Zeynep Nisa.
Ne?
Ayağı düşür tabii, buz gibi ayağım diyor habire.
Ayağıma.
Şu köşeye yerleştireceğim canlarım, olduğu kadar, göründüğümüz kadar yani. Burayı şimdi süpüreceğiz. Geç çorap giydireyim.
Tabii de.
Geç çorap giydireyim. Çorabını al da gel. Çorabını al da gel bana çorabını. Çabuk. Vallahi balkonda aynı evde olduğum gibi rahatım artık canlar. Çünkü gerçekten eski videolarımı bilenler bilir yani, balkonda video çekerken çok utanıyordum. Artık hiç utancık şey kalmadı yani. Gel kızım. Oraya mı oturacaksın? Zeynep'in kombinini de görüyorsunuz. Her zamanki hali, hep üst üstüne bulup bulup giyiyor. Getir kızım, önce şunu bir giydireyim, ayağım üşümüş. Ay çok soğuk.
Çok soğuk.
Sen ne yap biliyor musun? Abinin odasına geç. Orada şeyler var ya, legolar. Onları üst üstüne koy, bana kocaman bir kule yap, tamam mı?
Ne?
Kocaman bir kule yap. Ne dersin buna?
Ne?
Ne dersin buna? Ha? Çok güzel oldun, harikasın. Hadi geç. Zeynep'e harikasın diyeceksin. Ne diyeceksin? Süpürge sesi sizi rahatsız edebilir. O yüzden bu kısımları muhtemelen şey yaparım, müzik koyarım ya da müziksiz kısarım.
Canlarım süpürme işini bitirdim ama kameram ters dönmüş, yani aşağı doğru düşmüş, o yüzden siz göremediniz. Şimdi şöyle yüzey mendilimle şuraların tozunu alacağım. Bu mendilleri de gerçekten çok seviyorum vallahi. Çok iyi oluyor. Hele şu marka bilirsiniz zaten, bu hiç iz bırakmıyor. Çok temiz yapıyor. Hiçbir şekilde toz olmuyor. Önceden var ya, bakın bez görüyorsunuz. Önceden bir toz olurdu bura açık olduğu zamanlar. Buranın tozundan yani yıkasam da temizlenmezdi, yıkamasam da. Bir de kışın buraya çıkmazdık biz. Burayı sadece şey yapardık. Buranın yastığın şeyini şu köşeye koyardım tertemizce. Yaza kadar öyle dururdu. Yaz ne zaman ki geldi burası serilecek, o zaman yıkardım öyle yani. Burayı hiç temizlemezdim. Şimdi ama her temizlikte yani mutlaka mutlaka kesinlikle yıkıyorum ya da siliyorum. Yani yıkamıyorum ama siliyorum. Aynı evi siler gibi burayı da siliyorum. Burası zaten fayans görüyorsunuz. Fayans silmesi kolay oluyor. Şuralarda kirleri şöyle bir aldım. Kızım elini koyma kızım pis sulara. Hadi çık git git hadi. Hadi git. Vallahi Zeynep'le temizlik yapması da ayrı bir dert. Şu mendili bir koyalım şuraya. Hayır hayır. Zeynep Nisa hayır. O kombinin borusu hayır. Hayır o kombinin borusu. Zeynep uyumadığı zaman böyle agresif agresif hareketler gösteriyor vallahi. Şu çiçeklerin altını elimle siliyorum canlar. Orayı şimdi çekmeyeceğim bunları.
Oh.
Bir ara böyle çiçekçi var ya, o kadar çok çiçek atmış ki çöpün kenarına. Normalde evimizin altında çiçekçi var zaten, daha önce söylemiştim. O kadar çok çiçek atmış ki teyzeler hep alıyorlardı. Ondan sonra bize dediler ki siz de alın. Ben de ben almam dedim ama çok fazla. Ondan sonra çok güzel çiçekler, büyük büyük yapraklı, hep salon bitkisiydi. Adam şey için atıyor, toprağa böcekleniyor ya da satamadığı zaman atıyor çöpün içine ya da dibine. Bunlar hep çöpün dibine atmış. Ondan sonra da teyzeler alıyorlardı. Adam çıktı dedi ki o zaman, size anlatmıştım ben bunu daha önce. Adam çıktı dedi ki onlar böcekli dedi, hani topraklar hep böcekli, çöpe atın siz de, hiç kullanılmaz dedi. Herkes çöpe attı. Yani böyle çok çöpe atma işi oluyor. Bu da tek bir taneydi. Ben gördüm zaten çöpün dibinde de. Alıp gelmemiştim ama Yusuf alıp gelince toprağım da yoktu artık, öyle toprağıyla şeyin içine koydum yani. Hadi kızım sen içeri gir. Hadi bebeğim git de bir yat hadi şuraya. Hadi küçük bebeğim. Hadi benim küçüğüm hadi. Hiç toz bile çıkmıyor vallahi balkondan. Çünkü buraya çocuklar falan çıkmıyor ya, camını da açmıyor. Sadece eşim çıkıp giriyor. O da malum zaten. Herkesin bildiği bir sebepten dolayı çıkar. Günlük mutlaka burada işte bir olursa kül oluyor işte. Onun dışında bir şey olmuyor yani. Burası temiz kalıyor. Geç kızım. Hadi sen de oyuncaklarını bir topla da hadi burayımızı bir süpürelim kızım hadi.
Ben temizlik yaptığım gün ev aynı taşınıyor gibi her yere kalkar ayağa. Sonra geri iner. Ayaklarım da üşüdü vallahi. Balkon buz gibi olmuş gerçekten. Keşke de daha önce kapatsaydım camı. Hiç aklıma gelmedi. Cam açık olduğu vallahi unuttum. O kadar soğuk ki şu an balkon. Yani sırtımız falan üşümüyor ama ayaklarımız üşüyor yerden. Niye böyle oldu? Şurayı mı çekmem gerekiyor acaba? Halı yamuk oldu. Hah, güzel oldu, iyi. Beğendim. Al kızım sen de hadi minderimizi götür. Minderimizi götür. Ama çabuk geç önünden.
Ne?
Sen şuraya koy, sen minder al getir, tamam? Aynı video çekerken iyi temizleyememiş gibi hissediyorum. Aynı sanki temizlik yapılmamış gibi. Bilmiyorum niye öyle hissediyorum. Ben şu an az önce süpürdüm, sildim ama şu an hiç temizlenmemiş gibi geliyor gözüme.
Ben şunu sana götürüyorum.
Tamam onu sen götür, şu köşemize koy. Hadi köşemize koy bebeğim. Şöyle bir tane daha var. Yastık. Tozunu da aldık. Sildik de süpürdük de ama yok. İşte böyle değişikçe de bu huyum var. Temizlesem de temizlenmemiş gibi görünüyor. Şuraya koyacağım canlar. Valla görebildiğiniz kadar şu açık kalan kısımları sileceğim, bitti. Balkon temizliğimiz bu kadar. Yani 10 dakikada temizleniyor aslında. Burada şöyle güzel bir kar yağsa diyorum. Şöyle otursam kara karşı iyi bir kahve içsem diyorum ama evde ne iş bitiyor ne kar yağıyor. Hadi çık çık hadi kızım. Hadi. Hadi geç sen. Sen geç hadi, ben de geliyorum. Bitti bura zaten, geç. Hoppala Zeynep geç. Yarın kar varmış bu arada canlar. Yani tüm ülke boyunca kar bekleniyormuş genelinde.
Gayıyorum.
İnşallah yağarsa yarın diyorum şuraya oturayım güzelce. Bugünden zaten temizliğim bitiyor. Yarın da temizlik falan yapmam. Ay, yarın da temizlik yapmam diye düşünüyorum. Yarın da oturacağım burada vallahi kahve içeceğim. Kar yağarsa. Kahvaltıyı bile hatta burada yapsak olur biliyor musunuz? O kadar sıcak. Hayır. Hayır. Deterjanlı suyu ağzına alıyor. Hayır kızım, zehirlenirsin. Bitti. Canlarım ben bitmiş halini göstereyim. Zeynep diye burada deterjan içecek vallahi yoksa. Canlarım şöyle görüyorsunuz. Bitti. Güzelce sildim. Tozunu aldım. Süpürdüm. İşte böyle bu kadar. Kısa küçük olunca böyle çabucak temizleniyor. Şöyle çiçeklerimin de altlarını zaten yüzey mendiliyle temizledim. Onları sulamıştım. O yüzden bugün su vermeyeceğim. Öyle havayı görüyorsunuz. Hava da böyle. Ben kış mevsimini hiç sevmem. Allah günah yazmasın ama gerçekten sevmem. En sevdiğim mevsim ilkbahar ve yaz. Bayılırım. Hava güzel olsa, dışarı çıksam, arkadaşlarımla dışarılarda otursam, çocuklar oyun oynasa, evimin işini erkenden bitirsem. Hep öyle yani düşünürüm ama Mecbur yani. Yaz da geçecek, kış da. Kış da olmadı mı yaz da olmaz. O yeşillikler olmaz mesela. Öyle. Canlarım videomuzun devamında görüşürüz o zaman. Bura Yusuf'un odayı göstermek bile istemiyorum yani. O kadar berbat. Şimdi orayı hemen girip temizleyeceğim. Ya da bu videomuz böyle olsun. Bu video böyle kısa bir video olsun istedim. Bunu böyle atalım ya da videomuzun devamında görüşmeyelim yani. Yarın başka bir video çekelim. O zaman kanalıma abone olmayı, bol bol yorum yapmayı, like atmayı unutmayın canlarım. İnşallah daha farklı, daha güzel içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.